Hay. Canavarlar okulu. Evet çocuklar, bugün resim yapacağız. Hey, çok güzel süsle. Tablolar elinizde. Hadi yapın. Başla, süreniz başlamıştır. Ah, tamam. Çok kolay. Hemen yapalım şöyle. Ho ho. Şöyle tamam. En güzel benim oldu. Siktir la benim. Oh, bakalım bakalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hadi hızlı. 10 dakika sonra. Evet çocuklar, süreniz dolmuştur. Alın tablolarınızı. Hadi getirin sırasıyla. Alın hocam. Hayır, hayır, çok komik olmuş. Hayır. Olmamış. Aa. Benimki hocam nasıl olmuş? Ha, ha, çok komik. Ha, ha. Abi sus la. Hey baksana. Siktir lan seni. Nasıl hocam? Hayır, olmamış. Sıra bende hocam. Getireyim. Alın hocam. <laughs> Çok komik. Hayır. Alın hocam, benimki nasıl? Yey, çok güzel olmuş la. Yey. Hayır. Aa. Sıra bende hocam. Alın. Ah, ben niye bu uğraşıyorum ki? Ya. Ah. Hocam götürüyorum. Durun. Heh. Alın hocam. Aa, hayır. Bence olmamış. Hayır. Sıra bende hocam. Alın. O evet. Yey, aferin lan sana, çok iyi yapmışsın yey. Sıra bende hocam. Geliyorum. Za. Ha? Ne vuruyorsun lan? Oğlum ben bir şey yapmadım ki. Ah neyse.
Alınacağım. Hayır, olmamış, olmamış. Ne la? Hayır, atlayın. Aa, durun, durun, durun. Yeter. Onun çocuklar sonuçlarımız.